Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana Muhammedil Hakkani medet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne sıdka yehdi ilel birra. Doğruluk iyiliğe götürür. Ve innel birra yehdi ilel cennet. İyilik ise cennete götürür. Ve inne racule le yasduku hatta yuktebe indallahi sıddıkan. Bir insan Allah katında sıddık diye yazılana kadar doğru söyler. Yani doğru söyle söyleye Allah katında sıddık diye yazılır. Ve innel kezibe yehdi ilel fucuri. Yalan ise günaha götürür. Ve innel fucura yehdi ilen nar. Günah ise insanı cehenneme götürür. Ve inne racule le yekzubu hatta yuktebe indallahi kezzaben. Bir insan Allah katında kezzap diye yazılana kadar yalan söyler. Yani yalan söyleye söyleye Allah katında kezzap diye yazılır. Bakın, Müslüman dediğimiz yalanın ve doğrunun ne olduğunu bilmelidir. Doğruluk nedir? Dürüst olmaktır. Her zaman doğru söylemektir. Hiçbir zaman yalan söylememektir. Doğru söze doğru diye, yalan söze yalan diye bilmelidir. Yalan söylediğinde eğer o söylediği sözde bir yalan varsa o yalanı yalan diye bilmelidir. Bakın Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Seni şüpheye düşüreni bırak, şüpheye düşürmeyeni yap diye buyurmuştur. Doğruluk dediğimiz şüphesizliktir. Yalan ise şüphelidir. Bizi şüpheye götüren o yalandan biz uzak durmalıyız. Bakın biz Allah'a dua ederken, yani Allah'tan bir şey isterken sadece dilimizle değil, hem dilimizle hem kalbimizle doğru bir şekilde istersek Allah bizim dilediğimizi verir inşallah. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor hadis-i şerifinde? Men se'alallahu teala şuhada bi sıdkın. Kim doğruluk ile şehit olmayı dilerse bellagallahu menazile şuhadai ve in mate ala firaşi diye buyuruyor. O kişi yatağında olsa bile Allah o kişiyi şehitler makamına ulaştırır diye buyurmuştur Peygamber Efendimiz. Yani biz doğru bir şekilde Allah'a dua edersek, Allah'tan bir şey istersek Allah bizim dilediğimizde verir, dilediğimiz makamlara da ulaştırır inşallah. Bakın Peygamber Efendimiz şakadan olsa bile yalan söylemeyin diye buyuruyor. Yani yalan söylemek o kadar kötü bir şey ki normalde herkes şaka yapar birbirlerine ama yalandan şaka yapılmaz. Allah Teala Ahkaf suresi on üçüncü ayetinde şöyle buyurmuştur. Rabbim Allah'tır deyip dosdoğru yaşayanlara korku yoktur ve onlar hiçbir zaman üzülmeyeceklerdir diye buyurmuştur Allah Teala. Allah bizleri doğru söyleyen kullarından eylesin, dosdoğru yolda giden kullarından eylesin ve yalan söylemekten de muhafaza eylesin. Ve minallahi tevfik bi hurmetil habib bi hurmetil Fatiha.